Didim'in en prestijli, en kaliteli mahallesi olan Altınkum Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. üç yüz metrekare arsa üzerine dört artı bir full eşyalı, alt katlı odalı, akıllı sistem, yerden ısıtmalı, sıfır mobilyalı muhteşem bir villa inşa edildi. Son zamanlarda full eşyalı olarak beş yüz metrekare arsa payı içinde, dört yüz metrekare arsa payı içinde biz çok villa gezdik, çok villa gördük. Ama bu villaların hiçbirisiyle bu villayı kıyaslamayın. Modern mimariye sahip çok güzel bir villadayız. Bulunduğumuz lokasyon arsa paylarının çok yüksek olduğu Altınkum Mahallesi arkadaşlar. Denize buradan ortalama sekiz yüz sekiz yüz elli metre Altınkum plajına yürüme mesafesindeyiz. Gerçekten yeni nesil modern bir villadayız. Çok ince dokunuşlar var, çok ince ayrıntılar var. Bu videoda bunların hepsini size vurgulayacağım. E, net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Fiyatımız otuz milyon T L. otuz milyon T L'den pazarlık payımız var. Şimdiden herkese iyi seyirler dileyelim ve şöyle bir başlayalım. Zaten ben içeriye girerken, e, şu anda siz de drone çekimlerini izliyor olacaksınız. Drone çekimlerini yaptım. E, montajını da, e, koyacağım bu videoya. Cephenin direkt fotoğrafları, videoları size net bir şekilde ekranda görünecek. Evet, köşeden şöyle bir dış cephenin net bir şekilde kadrajını gösterelim. Arkadaşlar arkamızda görmüş olduğunuz uygulamalar, kompozit uygulaması, cam giydirmesi var. Gerçekten yeni nesil bir villa, çok güzel bir villa. Ön tarafta güzel bir havuzumuz var. Yaz aylarında serinlemek için gayet yeterli. Kobra başlıklı şelalemiz buradan verilmiş. Merdivenimiz diğer tarafa verilmiş bir durumda. Harika. Girdiğimiz alan yaya giriş alanıydı. üç yüz metrekare arsa payımız var. Muhteşem bir villa, modern mimari, yeni nesil bir villa. Şöyle havuz başında köşede bir duş alacak alanımız mevcut. Buradan havuzdan çıktıktan sonra merdiveninden in, havuzda gir serinle, çık, burada duşunu al, otur bahçe mobilyasında güneşlen, keyfine bak. Burada da bir araç otopark alanımız var. Araç otopark alanımız otomatik panjurlu, kumandalı sistemli, çok güzel olmuş. Buraya bir eğim verilmiş, buraya seramiklerle kapatmışlar, çok güzel olmuş. Ve baktığınız zaman normal villaların bahçe duvarlarının üstü alüminyum korkuluklarla kapatılır. Bu müteahhit firma da kapatmış. Ama şöyle bir detay, gerçekten yüksekliği harika. Namahrem açısından çok güzel olmuş, yüksek yapmışlar. Seni ben bu tarafa alacağım. Buradan da bir dış cepheyi bir göster. Şurada detayları vurgulayacağım. Havuzun hemen yanında güzel şezlonglarımız var. Bahçe mobilyalarımız ve salıncağımız buraya atılmış durumda. Çok güzel olmuş. Harika. Ahşabın tonları var burada. Ahşabın e, tonları kullanılmış. Dışında mineral sıvı kullanılmış villanın. Çok güzel olmuş. Şimdi burada da şunu söyleyeyim. Elektrikli araç kullanan vatandaşlarımız var. Otopark alanında bulunduğumuz bölgeye elektrik hattı buraya kadar gelmiş. Onda da sorun sıkıntımız yok diyelim. Arkada üç kademeli barbekümüz var.
Fayansımız burada, e, kalkıp mangalını yapacak olduğum bir alan ve yanına musluk, ayrıyetten altına üç tane depolama yeri, güzel bir barbekü olmuş. Çok şık ve modern olmuş diyelim. Arkaya doğru giderken de güzel yeşillikler bizi karşılıyor. Burada güllerimizden mandalin ağacımız da, mandalin mi limon mu acaba? Bence limon bu. Evet, limon ağacı. Kameraman limon dedi, bizi uyardı. Çok güzel böyle çakıl taşları, çiçekler arkaya doğru gidiyor. Güzel bir villa. Gerçekten modern bir villa. Arsa paylarının yüksek olduğu Altınkum mahallesindeyiz. Altınkum'dayız arkadaşlar. Buradan Altınkum'daki plaja yürüyerek ben gideyim desen, sen buradan çıktın mı on beş dakikada Altınkum plajına gidersin. Şimdi buraya geldik. Şurada bir depolama alanımız var. Bak onu gösterelim. Atladık onu. Şurada güzel bir depolama alanım var. İçinde havuz motorlarını, eşyalarını koyacak olduğun güzel bir alan tasarlanmış buraya. Yerden ısıtmalı son model lüks bir yeni nesil villa. Şimdi bu kapının bulunduğu alan çok güzel. Ben bunu göstereceğim ama şöyle istersen seni bu tarafa doğru ben bir alayım. Buradaki bir çiçeği böceği gösterdikten sonra kapı alanını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kameranın olduğu alan yaya giriş kapısından girdiğimiz alandı. Burada da güzel bir çakıl taşlarıyla süslenmiş bir e, bitkilerimiz var. Burada yeşilliğimiz var. Bu kapı giriş alanımız bizim ama burada muhteşem detaylar var. Şimdi kapının giriş alanının üstü kapatılmış. Çok güzel olmuş. Müteahhit firma dedi ki Sercan dedi inanır mısın dedi şu üst taraftaki bu yaptığım şey dedi beş yüz bin lira masraf gitti. Bunu yaptım dedi. Gerçekten doğrudur, inanırım. Yeşilliklerimiz, yapay bitkilerimiz, çakıl taşları, ledlerimiz var. Misafiriniz geldiğinde bir şey olduğunda hava yağmurlu olsa çok güzel muhafaza edecek, korunacak bir alan var. Üstü kapatılmış, güzel bir detay. İstersen e, bu videoyu burada keselim, galoşlarımızı giyelim. İçeride videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar şu anda villamızdan içeriye giriş yapıyoruz. Şöyle seni içeriye davet edeceğim. Kapıyı kapatalım, tanıtıma devam edelim. Güzel bir villa. Şık bir villa. İnce dokunuşlar var. Harika. Bulunduğum şu bölge gerçekten lake dolaplar ve ayna, boydan boya bir vestiyerimiz var burada arkadaşlar. Burada mesela Aydo marka akıllı ev sistemi şu alt tarafa monte edilmiş, akıllı sistemin paneliniz orada. Tek tuşla evinize girebiliyorsunuz. Yurt dışı, yurt dışı evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Bu diyelim burada. Güzel, harika. Pufumuz var burada, oturup ayakkabınızı gelip giyebiliyorsunuz. Ayrıyetten kamera şu ortak kullanım bir banyo tuvaleti bir alalım. Ondan sonra bir böyle bir kadrajdan bir tekrardan göstereceğim ben. Şimdi merdivenleri görüyorsun değil mi? Nasıl algılıyor, direkt yanmaya başlıyor. Şu merdivenleri şöyle bir gösterir misin bir? Muhteşem bir merdiven. Şimdi bulunduğum alan evden girdiğim antre alanı. Çok geniş, çok ferah bir alan.
İnce dokunuşlar var. Çok zarif hareketler var. Burada altta şu botanik bahçeyi bir göster. Burada botanik bahçe var. Merdiven altına botanik bahçe yapmışlar. Ledlerle, çakıl taşlarıyla süslemişler. Ben bunu her videoda söylüyorum. Söylemekten de bıkmayacağım. Bunu gerçekten yapan müteahhitler harika işçilikler yapıyor. Muhteşem. Evin her köşesini değerlendirin. Göze hitap etsin ve bu müteahhit firma da bunu yapmış. Arkadaşlar burası salon alanı. İstersen orada bir kal. Çok güzel bir salonumuz var burada. Salon mutfaktan bağımsız olmuş. üç yüz metrekare arsa payı var. Altınkum mahallesindeyiz. Arsa payına göre bu evin oturumu harika olmuş. dört artı bir bu ev. Alt katta odası var. Gerçekten e, premium bir ev isteyenler. Böyle bir evde oturmak istiyorum. Denize yakın lokasyon Altınkum'da istiyorum diyenler bu videoyu izlesin, sonuna kadar beni arasın. Ben bu paraya belki daha yükseğine tanıttık değil mi? Aynen yirmi dokuz milyon vardı, otuz beş milyon vardı. Ee, Efeler'de, Hisar'da biz villa tanıttık. Ee, ama bölgeye göre baktığında burası Altınkum. Muhteşem. Televizyon ünitesi. Şöyle baktığında dolaplar, perdelerin uyumu, koltukların uyumu, her odada klimasından tut, her şeyi mevcut. Beko marka. Hepsi Beko. Şimdi burası mutfak alanı. Buraya doğru geldiğinde salondan bağımsız bir şekilde şuradan göster istersen, sonra mutfağı turlarsın, gösterirsin. Güzel bir mutfak. U şeklinde. Şuradan şöyle geliyor, U şeklinde bir mutfak. Boydan boya çok güzel. Elektrikli ocağın, davlumbazın, tost makinen, kahve köşen burada. Türk kahvesi makinesi, kettle'ı, her şeyi burada mevcut. Ayrıyetten de altı kişilik bir yemek masası var burada. Yakın kadrajdan göstererek gitsen burayı al. Ben de şuradan bir ayrıntıya değineceğim o köşeye geldiğinde. Şimdi kamera orada köşede bir dur istersen. Şimdi benim bulunduğum bölge yemek masası alanı. Burada yemeğini yiyebilirsin. Tabii ki de çok güzel ferah bir alanım var. Ayrıyetten şu görmüş olduğun sürgülü kapı dışarıda havuz başında gösterdiğim bahçe mobilyaların oradaki yere açılıyor. Orada da bir masam var. Buradan havuz başında yemek yiyebilmek için sürgülü kapım var. Açarsın, servisini yaparsın, misafirin olur. Akraban gelir, çok güzel olur. Her şeyin var. Ocağın, davlumbazın muhteşem. Bakıyorum şöyle bir, gerçekten bir şey diyemiyorum. İnanılmaz olmuş. Alt kattaki odamıza gidiyoruz şimdi. Alt kattaki odamıza geldik. Alt katta iki kişilik bir yatağımız. Güzel dolaplarımız. Dolaplar lake. Klimamız gene burada. E, makyaj yapacak bir alanın, yatağın, her şeyin burada var. İstersen buraya gel, bir de buradan böyle bir göster. Ledler, spotlar, elmas kesim burada. E, spotlar kullanılmış. Güzel avizelerimiz var. Tablolarımız muhteşem. Gerçekten alan kişi hayrını görsün. Alanın, e, alan kişiyi üzmeyecek bir ev bu. Gerçekten e, paranız vardır, birikiminiz vardır.
Nokta atışı bir yer istiyorsundur. Gel burayı yerinde gör, al yani. Şu alan, İtalyan boyalar inanılmaz. Şimdi yukarıya doğru yavaş yavaş çıkalım. Sensörlerimiz burada. Beyaz merdivenlerimiz çok güzel. Süper bir merdivenimiz var. İstersen bak merdivene doğru giderken şöyle bir yukarıya doğru şu İtalyan boyayı bir al. Şuradan onu aradan gösteririz ama çıkalım gene buradan. Yukarıdan bir tık daha gösterelim bunu. Şimdi üst kata çıktığımızda üç artı bir ayrı mutfak villaya gittik seninle dün. Ee, Fener Caddesi'nde çekmiştik. Bir antre alanı vardı, inceydi. Köşeye git istersen bir. O villanın iki yüz altmış metrekare arsa payı vardı. Şuradaki alanı görüyorsun değil mi? üç tane burada oda, ortak kullanım banyo tuvalet, ayrıyetten kurutma makinesiyle çamaşırın olduğu alan da ayrı burada. İnanılmaz. Şöyle bir bak, çok güzel bir boşluk. İnanılmaz. Buradan L E D şerit sistemle giden ışıklar, elmas kesim aynı şekilde burada e, spotlarımız mevcut. İtalyan boya komple ahşaplarla süslenmiş güzel tablolarımız var. Çok güzel bir villa. Ayrıyetten merdivenlerde e, korkuluk yerine cam burada tercih edilmiş. Bu da villayı zengin göstermiş. Güzel olmuş diyelim. Şöyle bir bakıyorum. Nereden başlayalım? İstersen şuradan bir ortak kullanımdan başlayalım. Odalara öyle gidelim. Ortak kullanım banyo ve tuvaletimiz var. Bunu bir al. Ondan sonra şuradaki çamaşır makinesiyle kurutma alanı var. Ben sana burayı açarsam ne olur? Şöyle açarsam termosifon var burada. Sen burayı da bir göster. Termosifon da buraya muhafaza edilmiş. Burayı gösterdikten sonra odalara geçelim biz. Burayı da bir göster net bir şekilde. Şuradan bir köşeden merdivenin oradan da merdivenin oradan da şu alanı bir alsana şu taraftaki. Bak ayna var burada. Bu çok güzel. Şu alan çok güzel. Muhteşem led ışıklı bir ayna. Boşluğumuz harika. Tuvalet, banyo ve burada e, kurutma makinesi, çamaşırı gösterdik. Ebeveyn banyolu bir odamıza giriş atalım. Şimdi ebeveyn banyolu bir yatak odasına geldik. Çok güzel bir yatağımız, klimalarımız harika, tablolarımız, her şeyimiz mevcut. Ayrıyetten buraya ne kadar güzel e, koltuk takımı atmışlar, iki tane minik bir sehpa. Burada eşinle oturup çok güzel bir şekilde ön tarafın zaten yol. Seni rahatsız edecek, engel teşkil edecek bir durum yok. Manzaraya karşı karşılıklı burada kahve de içebilirsin. Çok şık ve e, iyi olur, romantik olur diyelim. Lakeler dedik, dolaplarımız. Şimdi bu odaya ait bir tane e, V C ve e, duşumuz var. İstersen bunu da bir göster. Ondan sonra çıkalım buradan.
Çok güzel burası gerçekten. Yerinde görün. Yerinde görün. Müstakil villa arayanlar. Müstakil yaşama geçmek istiyorum diyenler. Alt kattaki oda ile beraber bu üçüncü odamız, şu anda bulunduğumuz oda. Güzel bir yatak takımı gene burada. Makyaj yapacak olduğun alan. Her odada kliman. Boydan boya burada lake dolabın. Ayrıyetten burada bir aynan var. Şuraya da bir berjer atmışlar. Buraya doğru arkanı yasla, ayaklarını uzat. Dinlenme köşesi yap kendine. Bu da bir seçenek, güzel. Şurada lake, istersen bu tarafa gel. Bir de buradan bir böyle bir göster. Çok güzel bir ev arkadaşlar. üç yüz metrekare arsa içerisinde Didim'in en popüler, en lüks bölgesindeyiz. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten arsa paylarının yüksek olduğu bir bölgedeyiz. Eşyalı dört artı bir, havuzlu, otoparklı, akıllı sistem, yerden ısıtmalı çok lüks bir villa. Bu da son odamız. Üst tarafta yerler laminat parke tercih edilmiş burada. Güzel olmuş. Şöyle baktığında burada gene bir yatak bizi karşılıyor. Tablolarımız var, klimamız var, makyaj köşemiz ve e, lake bir dolabımız var. Burada da harika. Ben buradan çekiliyorum kadrajdan. Sen net bir şekilde göster. Diğer tarafa geçeyim. Orada bir tane bir balkon vardı. Balkonu göstermeyi galiba unuttuk. İstersen balkonu bir gösterelim. Videoyu e, orada sonlandıralım. Güzel. Balkonumuz iyi. Geniş. Ön tarafa bakıyor balkon. Kullanışlı güzel bir balkon. Şimdi şöyle açtım. Seni ben alacağım balkona. Şöyle tutayım. Sen istersen gel. Köşede bir salıncağımız var. Salıncağı bir göster. Şöyle tekrardan bir teyitleşelim artık. Ee, arkadaşlar üç yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört artı bir alt katta odası bulunan havuzlu, otoparklı, akıllı sistem, yerden ısıtmalı çok güzel bir villa turu yaptık. Bugün villamızın fiyatı otuz milyon T L. otuz milyon T L'den pazarlık payımız var. Mantıklı bir aracınız vardır, gayrimenkulünüz vardır. Takaslara da açığız, değerlendiririz. Bölge olarak baktığınızda Altınkum Mahallesi denize sekiz yüz sekiz yüz elli metre yürüme mesafesinde. Hiçbir villayla lütfen lokasyon ve bölge olarak bunu kıyaslamayın. Gerçekten arsa paylarının çok yüksek olduğu bir bölgedeyiz. İlanlara girin. Didim Altınkum Mahallesi üç yüz metrekare arsa. Denize yedi yüz elli metre sekiz yüz elli metre arasındaki fiyatlara bakın. Oturalım, ona göre konuşalım, değerlendirme yapalım. Hatamız kusurumuz olduysa affola. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.